Merhaba dostlar, bugün sizlerle beraber avax analizi yapacağız. avax üzerine konuşacağız. Başta hemen duyurularımızı yaptıktan sonra videoya geçeceğiz. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Bildiğiniz üzere kısa vadede ve orta vadede yükseliş yapabilecek sürpriz altcoin'leri paylaşıyordum yaklaşık bir iki haftadır. Bunların içerisinde Moonriver'da vardı ve beş dolar altı dolardan videosunu yaptığımda kırk dolarları da gördüğüne hepimiz şahitlik ettik. Ve bundan sonra artık sadece kemik kitlede bulunan arkadaşların bunları görmesini bilmesini istiyorum. Onların da bir farkının olmasını istediğim için bir Telegram kanalı açtım, ücretsiz. Ama dediğim gibi aramalar kısmına Telegram'da Kripto Tefo yazdığınızda şerefsiz dolandırıcıların açtığı bir sürü kanalları görebilirsiniz. Onlar bize ait değil. Bize ait olan bu videonun altında açıklamalar kısmında bulunan Telegram kanalım yazan linkte. O linki tıklayıp bu kanala gidebilirsiniz. Bundan sonra artık yükseliş yapabilecek altcoin'leri ve sepetime eklediğim veya eklemeyi düşündüğüm altcoin'leri buradaki arkadaşlarımla birlikte paylaşacağım. Hatta e, kanalın açılış şerefine özel dostlarım, açılışına özel e, ilk altcoin'i üç yüz kişi, hadi üç yüz yapalım, siz yapabilirsiniz. üç yüz kişi kanalda olduğu an ilk altcoin'i sizlerle paylaşacağım. Haberiniz olsun. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir, riskler vardır ama biliyorsunuz tahminlerimiz bu aralar çok tutarlı ve güzel şekilde ilerliyor. AVAX Coin'de de bu tutarlılığı devam ettiriyoruz Allah'ın izniyle. Bir önceki videomuzda AVAX'ta neler demişiz hemen kısaca bakalım dostlarım.
Gerçekleşti. Bakalım kırk sekiz elliye bir gelsin. Eğer üstünde mumlar kapatırsa daha farklı şeyler konuşabiliriz.
Evet, kırk sekiz elli gelsin, üstünde kapatırsa daha güzel farklı şeyler konuşabiliriz diye eklemişiz. avax ne yaptı o videodan sonra? kırk sekiz ellinin üstüne de çıktı fakat günlükte herhangi bir mum kapatam-, kapatamadı. Pazar yirmi dört Aralık'ta fiyat elli doların üstüne gelse de kapanış kırk sekiz ellinin altında oldu ve ertesi gün yirmi beş Aralık günü de bunu görüyoruz dostlarım. Her ne kadar yeşille kapansa da mum kırk sekiz ellinin üstüne gidemedik ve bugün de güçlü bir e, kırmızı mumla başladık güne. Bakalım e, kapanış halen daha on on bir saat var. Neler yapacak avax? Şu an kırk altı ellilerde. Şayet kırk sekiz ellinin üstünde bir günlük kapanış ve teyidi alırsak şöyle bir hareket görebiliriz AVAX'ta. Kimse de şaşırmasın dostlarım. Ama altında bulunduğu her dakika AVAX'ın, bakın şunu söylüyorum, kırk dolarlara kadar bir düşme potansiyeli kısa vade için var. Üstüne giderse dediğim gibi kırk sekiz elli çok önemli. elli dokuz altmış dolarları biz AVAX'ta görebiliriz. AVAX'ı yirmi dolarlardan beri alım fırsatı olarak bahsediyoruz. Bu zamana kadar yaklaşık olarak iki buçuk x zaten AVAX'ta bizler yaptık. Daha güzel fırsatlar başka altcoin'lerde inanılmaz derecede var. İşte o altcoin'leri artık Telegram hesabımızda paylaşacağız. Umarım beraber kazanırız dostlarım. Yani E, dediğim gibi o sürpriz altcoin'lere de gidip e, milyarların e, bin, atıyorum yüz bin, iki yüz bin, elli bin, kırk bin liralık alımlar değil. Daha makul işte iki bin liralık, üç bin liralık. Hani sürpriz bekliyoruz ya. Hani eğer bir sıkıntı olacaksa da gidecek iki bin, bin lira gitsin zararına. Ee, bu şekilde. Tabii ki her zaman risk var. Biz riskimizi e, coin'e girdiğimiz fiyatın, yani total market cap'te düşük market cap'li coin'leri arıyorum ben genelde. Bunlardan tabii ki şeye de bakıyorum. Trend ne şu anda atıyorum. Geçenlerde trendimiz neydi bizim? B R C yirmi coin'leriydi. Dra biz e, nerede almıştık? sıfır nokta on ikilerden almıştık. Bakın yüzde yirmilik de bir düşüş var. Dra sattığımı zaten geçen hafta bahsetmiştim. Ama Drak e, şu bir ay içinde bakın fiyat hareketini göstereceğim size. <clears throat> Yaklaşık olarak şeyleri bile gördü. otuz üç otuz dörtleri gördü. Biz on ikilerden denk getirmiştik. Ama buralarda satışlar gerçekleşti. yirmi ikilerde satış yapmıştık. Daha da gidebilirmiş ama yapacak bir şey yok. Bu işler biraz nasip kısmet. Moonriver aynı şekil e, kırk dolarları gördü. beş altı dolarlardan bahsediyorduk. Şu an otuz üç dolarda. Bakın sadece bu bir hafta içinde olan bir hareket dostlarım. Bakın görüyorsunuz mu? İşte böyle yakalayabileceğimiz altcoin'leri ben e, Telegram kanalımızın açılış şerefine o üç yüz kişilik kullanıcıya, üç yüz kişilik kemik kitleye ulaştığımız an bir adet aklımda bir altcoin var. Uzun zamandır da inceliyorum. Kendim paylaşacağım dostlarım. O da açılışımızın şerefine. Siz bana destek verin. Ben sizin e, para kazanabilmeniz için, kar elde, elde edebilmeniz için elimden gelen her şeyi yapacağım. Burada çekilişler de yapacağız ara ara, belli aralıklarla. E, benim ileride pro- şeylerim var, düşüncelerim var, projelerim var. Bunları sizlere burada anlatacağım. Umarım güzel yerlere gelebiliriz. Blockchain ekosistemini güzel yerlerde kullanabiliriz. Herkese faydalı olur. Sadece burada kripto coins alın, alıp satıp mantık bu değil dostlarım. Bu ekosisteme destek verip ilerletmemiz, taşımamız lazım. Anladınız mı? Yani bu e, bu ekosistemini ekosistemi çok ileri seviyelere taşımamız lazım. Bu blockchain ekosistemi bambaşka bir şey. Yani lütfen bunlarla ilgili makaleler okuyun, videolar dolu. İnternet üzerinde istediğiniz kadar bilgiye erişim hakkı sınırsız dostlarım. Kitaplar okuyun. Çünkü bu ekosistemi anlayanlar e, bu önümüzdeki on yıl içinde belki de milyonerler, yani yeni yeni milyonerler. Ekosistemi anlayanlar için söylüyorum. Evet. Bu kadar dostlarım benim anlatacaklarım. AVAX'ı takipteyiz. AVAX'ı ben yanlış anlaşılmasın bakayım. Bilmiyorum da YouTube'da ilk tanıtanlardan biri de ben olabilirim galiba AVAX'ı. Bir bakacağım ilk videomuz ne zaman. Ya yüz liralarda mıydı neydi galiba ben AVAX'ı ilk e, analizini paylaştığımda. Çok merak ettim. Onu da sizle bir inceleyelim. Şöyle tarih iki bin yirmi bir olması lazım. Evet. Evet evet. iki bin yirmi birden itibaren AVAX o zamanlar, tabii Türk lirası bazına bakmayın dostlarım. Dolar da o zaman sekiz lira altı lira bir şeydi. Şöyle bakalım.
Burada bir sponsorlu şey almışız. Bitcoin kırk altı binlerdeymiş. AVAX'a bakacağım. Türk lirası bazında iki yüz iki liralardaymış bizim videoyu paylaştığımızda. Şu an Türk lirası bazında kaç lira AVAX? Ee, kırk yedi dolar. Hemen dur Türk lirasına bakacağım. Çok merak ettim. Kaç lira? bin üç yüz lira. altı x yapıyor ama dolar bazında daha zararlı diye düşünüyorum ben. Şimdi dolar bazından bakamıyoruz ki buradan bakabilsek. Aha, o zaman Instagram hesabım vardı. O laletler şey yaptı. Her neyse böyle dostlarım. Yani AVAX uzun süredir zaten inceliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.